Suda yüzen ve batan maddeler, bu madde, çevremizde gördüğümüz, dokunduğumuz ve hissettiğimiz her şeydir. Kalem, su, taş, hava gibi her şey birer maddedir. Maddeler katı, sıvı ve gaz hallerinde bulunur. Suda yüzme ve batma konusu özellikle katı maddelerin suyla etkileşimini inceler. Su bir sıvıdır ve cisimlere kaldırma kuvveti uygular. Bu kuvvet, cisimlerin suda yüzmesini veya batmasını belirler. Bir cisim suya bırakıldığında ya suyun üzerinde kalır, yüzer ya da dibe iner, batar. Bu durum cismin yoğunluğu ve suyun yoğunluğu arasındaki ilişkiye bağlıdır. Yoğunluk, bir maddenin kütlesinin hacmine oranıdır. Basitçe, bir cismin yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçükse yüzer, büyükse batar. Suda yüzen maddeler, genellikle suyun yoğunluğundan daha düşük yoğunluğa sahip olan maddelerdir. Bu maddeler, suyun kaldırma kuvveti sayesinde suyun üzerinde kalır. İşte suda yüzen bazı maddeler ve örnekler. 1. Tahta, suda yüzen yaygın bir maddedir. Örneğin, bir tahta parçası suya bırakıldığında suyun üzerinde kalır. Ahşap oyuncak tekneler, tahtanın yüzme özelliği sayesinde suda hareket eder. 2. Özellikle hafif olanlar suda yüzer. Örneğin, plastik, bir top veya kova suya bırakıldığında yüzeyde kalır. Pet şişeler, içi hava doluysa suda yüzer. Mantar, çok hafif bir malzemedir ve kolayca yüzer. Örneğin, şişe mantarları suya bırakıldığında suyun üzerinde kalır. Balıkçı ağlarında kullanılan mantar, şamandıralar suda yüzer. Köpük köpük, içinde hava boşlukları olan bir malzemedir ve suda yüzer. Örneğin, strafor köpük, yüzme tahtalarında veya can yeleklerinde kullanılır. Köpük bardaklar suya bırakıldığında batmaz. Yağ, suyun yoğunluğundan daha düşük yoğunluğa sahiptir ve suda yüzer. Zeytinyağı, suya karıştırıldığında suyun üstünde kalır. Yağ lekeleri, su birikintilerinin yüzeyinde görülür. Suda batan maddeler. Suda batan maddeler, suyun yoğunluğundan daha yüksek yoğunluğa sahip olan maddelerdir. Bu maddeler, suyun kaldırma kuvvetine karşı koyamaz ve dibe iner. İşte suda batan bazı maddeler ve örnekler. Metaller genellikle yoğundur ve suda batar. Demir bir çivi veya çelik bir kaşık suya bırakıldığında dibe iner. Metal paralar suya atıldığında batır. İç taşlar yoğun yapıları nedeniyle suda batar. Örneğin, bir çakıl taşı veya kaya parçası suya bırakıldığında dibe iner. Deniz kıyısında taşlar suyun dibinde birikir. Cam sudan daha yoğundur ve suda batar. Cam bir bilye veya bardak suya bırakıldığında dibe iner. Kırık cam parçaları suyun dibine çöker. 4. Seramik, ağır ve yoğun bir malzemedir ve suda batar. Örneğin, seramik bir tabak veya kupa suya bırakıldığında batır. Kırık fayans parçaları suyun dibine iner. Suda yüzme ve batmanın nedenleri. Bir maddenin suda yüzmesi veya batması yoğunluk farkına bağlıdır.
Yoğunluk, bir maddenin ne kadar sıkı paketlendiğini gösterir. Su, litre başına yaklaşık 1 gram yoğunluğa sahiptir. Bir cismin yoğunluğu 1 gram cm3'ten küçükse suda yüzer. Örneğin tahta, köpük. 1 gram cm3'ten büyükse suda batar. Örneğin demir, taş. Ayrıca cismin şekli ve içinde hava olup olmaması da yüzme veya batmayı etkileyebilir. İçi hava dolu bir plastik top yüzer ama aynı plastikten yapılmış içi dolu bir cisim batabilir. Gemiler, içi hava dolu büyük hacimleri sayesinde suda yüzer ancak aynı çelikten yapılmış bir çivi batar. Suyun kaldırma kuvveti, cismin suya batan kısmının ağırlığına eşit bir kuvvet uygular. Eğer bu kuvvet cismin tüm ağırlığını taşıyabiliyorsa cisim yüzer, taşıyamıyorsa cisim batar. Günlük hayatta suda yüzen ve batan maddeler. Suda yüzen ve batan maddeler günlük hayatımızda birçok alanda karşımıza çıkar. İşte bazı örnekler: 1. Deniz ve havuz yüzme araçları, can yelekleri ve yüzme simitleri, köpük veya hava dolu yapıları sayesinde suda yüzer ve güvenliğimizi sağlar. Gemiler ve tekneler. Büyük gemiler çelikten yapılmasına rağmen içlerinde hava boşlukları olduğu için suda yüzer. Batıklar. Denizde batan gemiler genellikle ağır metallerden yapıldığı için dibe iner. Mutfak. Zeytinyağı suda yüzer ama bir metal kaşık batar. Bu yemek yaparken fark edilir. Banyo, sabun suda yüzer ama bir seramik kupa batar. Banyo oyuncakları genellikle plastik veya köpüktür ve yüzer. Temizlik, sünger hafif olduğu için suda yüzer ama taş bir fırça batar. 3. Oyun, su oyunları. Plastik toplar veya şişme botlar suda yüzer ve oyunlarda kullanılır. Balıkçılık, şamandıralar, mantar veya plastikten yapılır ve suda yüzer. Oltanın ucundaki ağırlıklar, kurşun ise batar. 4. Nehirler ve göller, yapraklar, dallar ve tahta parçaları nehirde yüzer ama taşlar ve çakıllar dibe iner. Çevre kirliliği, plastik atıklar suda yüzer ve çevre kirliliğine neden olabilir. Suda yüzme ve batmayı keşfetmek için deneyler. Suda yüzen ve batan maddeleri anlamak için evde veya okulda basit deneyler yapabiliriz. Deney 1. Maddeleri test etme. Bir kova suya tahta, taş, plastik kap, metal kaşık ve köpük parçası atın. Hangi maddelerin yüzdüğünü, hangilerinin battığını gözlemleyin. Deney 2. Şeklin etkisi. Alüminyum folyodan iki parça alın. Birini top yapın, diğerini düz bir tekne şekline getirin. Her ikisini suya bırakın. Topun battığını, teknenin yüzdüğünü fark edeceksiniz. Deney 3. Yoğunluk deneyi. Bir bardağa su koyun ve üzerine zeytinyağı ekleyin. Zeytinyağının suyun üstünde kaldığını gözlemleyin.
Ardından bir metal para atın ve paranın battığını görün. Bu deneyler, suda yüzme ve batma kavramını anlamamıza yardımcı olur ve eğlencelidir. Suda yüzme ve batmanın önemi, suda yüzen ve batan maddelerin özelliklerini bilmek, hayatımızda birçok alanda faydalıdır. Güvenlik, can yelekleri ve yüzme simitleri, suda yüzme özelliği sayesinde insanları güvende tutar. Ulaşım. Gemiler ve tekneler yüzme prensipleriyle tasarlanır ve insanları, eşyaları taşır. Çevre koruma. Plastik atıkların suda yüzmesi, çevre kirliliğini anlamamızı ve önlem almamızı sağlar. Günlük işler. Mutfakta, temizlikte veya oyunlarda bu özellikler bize yardımcı olur. Suda yüzme ve batmayı etkileyen faktörler. Bazı faktörler, bir maddenin suda yüzmesini veya batmasını etkileyebilir. Yoğunluk en önemli faktördür. Yoğunluk, maddenin suda yüzüp yüzmeyeceğini belirler. Şekil. Aynı malzemeden yapılmış cisimler şekillerine göre farklı davranabilir. Örneğin düz bir tahta yüzer ama top haline getirilirse batabilir. Hava boşlukları. İçi hava dolu cisimler daha kolay yüzer. Suyun özellikleri, tuzlu su, deniz suyu, tatlı sudan daha yoğundur ve cisimlerin yüzmesini kolaylaştırır.